Bursa Samsun Dernekleri Federasyonu SAMDEF Yüksek İstişare Kurulu ilk toplantısını gerçekleştirdi. Başkan Temel Erkol'un katılımıyla gerçekleştirilen toplantıda Yüksek İstişare Başkanlığı'na Celal Uzunkaya Başkan Vekili olarak Avukat Cemalettin Torun seçildi. Yüksek İstişare Kurulu'nda alınan karar ile bundan sonra yapılacak toplantıların Federasyon Yönetim Kurulu'nun toplantı tarihi olan her ayın ilk perşembe günü Yönetim Kurulu üyeleri ile birlikte Federasyon Genel Merkezi'nde yapılması, ayrıca Yüksek İstişare Kurulu'nun rutin toplantı tarihi iki ayda bir çiftli ayların ilk çarşamba günü saat on dokuzda Federasyon Genel Merkezimizde yapılması kararlaştırıldı. Bursa Samsun Dernekleri Federasyonu Genel Başkanı Temel Erkol toplantıya katıldıkları için Yüksek İstişare Kurulu üyelerine teşekkür etti. Başkan Erkol, ilk toplantımızda alınan kararların federasyonumuz ve hemşerilerimiz adına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bursa SAMDEF olarak hedefimiz Bursa'da bulunan tüm hemşehrilerimiz ile kaynaşmak ve kucaklaşmak olacak. İnşallah bundan sonra yapacağımız plan, proje ve çalışmalarımızı başta yönetim kurulumuz olmak üzere, Yüksek İstişare ve Danışma Kurulu ve tüm hemşehrilerimiz ile istişare ederek alacağız, hep birlikte Bursa'da yeniliklere ve çok güzel çalışmalara imza atacağız dedi.